Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Bugün size kendi bisikletlerimi tanıtacağım. İki tane bisikletim var. Bir tanesi Carraro Gravel G0. Daha 2-3 ay oldu alalı. Arkadaşımdan almıştım sağ olsun. Bir tane de 4-5 yıldır benim kahrımı çeken Carraro CRP 710 dağ bisikleti. İki bisikletim var. Biraz daha hız istediğim için yakın zamanda bunu aldım. Gayet de aldığım için memnunum. Çok güzel. İki bisikletimden çok memnunum. Çok güzel bisikletler. Size bu iki bisikletimden biraz bahsedeceğim. Özellikle tabii ki Carraro Gravel G0'dan bahsedeceğim. Çünkü bu bisiklet artık satışta yok. Anca ikinci el bulabilirsiniz. Bayağı eski 2015-2016 model olduğu için. Daha henüz gravel hem çok moda hem de çok tercih edilen bir tür olduğu için dünyada ve Türkiye'de artık kolay kolay da bulunan bir tür değil. O yüzden her yolda, her şartta da kullanabileceğiniz bisiklet olduğu için size Carraro Gravel G0'dan özellikle bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikli olarak Carraro'nun Gravel serisi başlangıç modeli olan G0'dan başlayalım. Hem dağ bisikleti, hem yol bisikleti, hem şehir bisikletini bir arada, üçünü bir arada barındıran bir tür gravel serileri. Hangi yola, hangi şekilde kullanırsınız, hangi yola girerseniz girin sizi üzmeyecek. Her yerde ihtiyacınızı belli ölçülerde karşılayacak, sizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmayacak bir tür. Hani yolda da, dağda da içim rahat bir şekilde bu bisikleti sürebiliyorum. Ve her türlü beklentimi karşılıyor. Yol bisikleti kadar hızlı değil mesela ama normal bir dağ bisikleti, şehir bisikletine göre bayağı bir hızlı. Zaten şekil olarak da, aerodinamik olarak da yol bisikletine çok yakın. Ama kadro olarak da sağlam olduğu için dağ bisikleti gibi bozuk zeminlere girebiliyorsunuz. Ufak tefek yerlerden atlayabiliyorsunuz. Tabii çok riske sokmamak lazım o bisikleti. O şekilde hani her yola adapte olabilecek bir şekilde bir seri bisiklet çıkarmışlar. Ve kullanıcıları da gayet memnun ettiğini düşünüyorum. Alüminyum kadrosu var. 2x8 16 vites klaris set kullanılmış üzerinde. 12 kilogram civarında ağırlığı var. Üzerinde 28 inç jantlar var. Jantlar çift katlı alüminyum. Lastikler Schwalbe G1. Gayet güzel bir kaliteli bir lastik. Frenler ise mekanik disk kullanılmış. Hidrolik kadar tabii iyi tutuş olmasa da fena değiller. Başlangıç seviyesi olduğu için tabii yine mekanik disk de kullanması güzel bir şey. Çok agresif bir yapısı yok tabii. Yol bisikleti gibi çok çok eğilmenize gerek kalmıyor. O yüzden çok nasıl diyeyim size, çok konforsuz değil. Dağ bisikleti kadar konforlu ya da şehir bisikleti kadar konforlu olmasa da yol bisikleti kadar da konforsuz değil. Rahat bir sürüş sergileyebiliyorsunuz. Çok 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 uzun yollar yapamadım ama Gittiğim yollarda 60-70 kilometrelik mesafeler yaptım. Beni memnun etti gayet. Biraz tabii dağ bisikletinden geçtiğim için ufak tefek ilk başlarda zorluk yaşamıştım. Onları da atlattık. Arkadaşlar üzerinde velo selesi var. Tam yol bisikletine uygun bir şekilde sert yapılı, çok çok rahatsız etmeyen bir yapısı var. Gidonu zaten yol bisikleti tarzı, tutuş şekli falan. Frenler, vitesler bir arada burada. Hani biraz yol bisikleti gibi ilk başta görebilirsiniz ama bu biraz dışarıya doğru açık oluyor. Düz bir yapısı yok. Şöyle gösterebilirim. Yana doğru açık gravel'lara özel bir şey bu. Bu şekilde arkadaşlar bisikletin. Evet arkadaşlar, ikinci bisikletimize geldik. Dağ bisikletimiz Carraro CRP 710. Alüminyum kadro bu da. Diğer bisiklete göre bayağı bir ağır. 15 kilo civarı bir ağırlığı vardır. 26 jant, 3x9 27 vitesli Shimano. Arka Deore, ön Acera. Vites sistemi de Acera. Bayağı bir benim kahrımı çekti bu bisiklet açıkçası. Çok çok da aslında iyi bakmadım bence. Ama gayet güzel. Beni neredeyse hiç yarı yolda bırakmadı. Gidonu falan çok hoş bir şekilde var. Zaten kendi boynuz taktırdım ekstradan. Bunlar daha güzel oluyor tutacak olarak. Amortisör var, önde amortisör var. Tabii arkada yok. Arkada olan bisikletlere de hayır gelmez. Amortisörleri direksiyondan, gidondan kilitleyebiliyorsunuz bir tuş yardımıyla. Bu size çok avantaj yapıyor. Hız yapacağınız zaman veya yokuş çıkacağınız zaman size bayağı bir yardım olabilir arkadaşlar. Güç kaybı yaşamamanız için istediği zaman bir tık daha açıp kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde de özelliği var. Güzel bir bisiklet. Arkadaşlar bu videoda size bisikletlerimi kısaca tanıtmak istedim. Yasaklar sonrasında yeni tur videolarıyla sizle tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.